Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tamam oğlum, sabırsızlanma. Bakın biz şimdi markete gittik. Ataya neler aldık onları gösterelim. Hadi tamam, seç bakayım kendine bir tane. Hangisini almak istersin? Hangisini almak istersin? Tamam, alabilirsin onu. Onu alabilirsin. Başka? Onu mu almak istersin? Tamam, onu da al. Başka? Evet. Nasıl, güzel mi? Açalım mı? Şunu açalım mı sana? Tamam. Hadi gel onu açalım. Onu mu istiyorsun? Bunu mu içeceksin? Tamam, bunu açalım o zaman sana. İçmek istiyor musun? Tamam. Onu açalım. Süt çok faydalıdır, değil mi? Değil mi oğlum? Herkes süt içsin, değil mi? Ya. Ama bunun sadesini içsen daha iyi sanki Ata. Al bakalım. Aferin sana. Ata sütünü içiyor şu an. Kakaolu sütünü aldı marketten. Ve onu içiyor şu an. Çikolatanı da açalım mı? Tamam, yanında çikolatanı da yiyebilirsin. Bunu da açalım. Evet. <laughs> Ay açamadım ya. Tek elle de ne kadar zormuş Ata. Evet. İşte. Aferin sana. Oh, nasıl, güzel mi?
Hı hı.
Tatlı mı?
Hı hı.
Bana da verir misin?
Hı hı.
Ay teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok tatlıymış ya bu. Ben de kendime bundan alacağım bundan sonra. Onu da mı istiyorsun? Bunu da mı açalım? Ama anneciğim, onu niye yere koydun Ata? Onu al bakayım eline önce. Onu eline al, tamam mı? Onu bir daha yere koyma. Mikrop kaparsın anneciğim. Tamam, onu ye. Tamam, o zaman arkadaşlara bay bay yap. Hadi sen bunları yemeye devam et. Hadi arkadaşlara bay bay yap. Bay bay yap. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.